Merhabalar arkadaşlar, ben Can, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir Pasha Fencer videosuyla karşınızdayım. İşlerimizden dolayı arkadaşlar uzun süre giremediklerim oldu. Videolarımı zaten işlerimden dolayı atamıyorum çünkü oyuna fazla giremiyorum. Bugün aldığım üzücü bir haberden dolayı girip bu videoyu atmak istedim. Bu videoyu da Sirilla karakterimiz olan Ayşe teyzemize armağan etmek için atıyorum zaten. Bugün onu kaybettik. Allah rahmet eylesin. Çok iyi bir insandı. Kanserdi. Bunun için tedavi görüyordu ama ondan sonra bugün vefat ettiğini öğrendik. Bu oyun arkadaşlar dediğim gibi zamanımızı kaybetmek için, hayattan birazcık da kopmak için, bu gürültüsünden, stresinden kendimizi uzaklaştırmak için oynadığımız bir oyun. Fazla kasmamıza gerek yok. Çünkü bir vakitten sonra buradaki arkadaş ortamı, hırs mırs unutuyorsunuz. Buradaki sohbeti, bu oyunu silemememizin nedeni de buradaki arkadaş ortamıdır. Benim için böyle. Belki sizin için de böyledir aynı şekilde. Çünkü sizi buraya bağlayan bir ortam var. Dışarıdaki ortamla bu ortamın arasında çok fark var. Burada sevdiğiniz, konuşmasından sevdiğiniz insanlar var. Sohbet etmek istediğiniz, bir şeyleri anlatmak istediğiniz, dışarıda anlatamadıp da burada paylaşmak istediğiniz insanlar var. Bazı şeyler çok ufak bir ayrıntıdır ama bu ufak ayrıntı size bir şeylere bağlar. Beni de bu oyuna bağlayan aslında hırs değil, bu videoları çekmek değil. Aslında bu oyunu silemememin nedeni buradaki arkadaş ortamı. Bu arkadaş ortamından dolayı arkadaşlar, hem de sizlerin varlığı bize birazcık da oyuna bağlıyor. Aslında bu kadar bu oyunda süre gelsin ben fazla durmazdım. Ama işte buradaki arkadaş ortamı bize yine her zaman yani bir itekleme, hadi devam edelim, bir sohbet edelim, yine konuşalım, Discord'dan yazalım. Bu tarzları sohbetler ettiğimiz için biraz da bizi bu oyuna bağlıyor. Sadece biz görevleri yapıyoruz ama burada dönen sohbet, muhabbet belki dışarıda bulamadığınız samimiyeti burada size yansıtıyor. İşte burası güzel. Birazcık da oyundan zevk alıp bazı şeyler bize oyunda mutluluk veriyor. Bu mutluluk hazzını da biz de buradan alıyoruz. Dediğim gibi bazı şeyleri hırs yapmaya ya da şu an bunu yapayım, onu yapayım ya da daha fazla kasayım anlamına içermesin. Zevk alarak oynamaya devam edin arkadaşlar. Ben şu an sunucular birleşmesinden dolayı hem fazla memnun değilim sunucular birleşmesinden, hem de artık içerideki ortam çok fazla insan olduğu için normal sunucular birleşmesinde olmadığında yine 20 kişi aktifle yine sohbet edip yine aynı şeyleri yapıp da konuştuğunuz şeyler vardır. Ama şu an sunucular birleştiği için 50, belki 40, 80 o kadar insan olması birazcık da insanları bayıyor.
Benim gibi çok tepkili olan, bırakacak olan çok arkadaşım var. Çünkü artık değişiyor. İnsanlar değiştiği için tanıdığınız insanlar bir anda farklılaşıyor. Farklı insanlar giriyor oyun içine. O yüzden de birazcık da benim soğuttu. Ama ben yine oynamaya, ara ara girip bir şeyler yapmaya, görevlerimi yapmaya devam ediyorum. Fazla kendimi kasmıyorum zaten. Siz de sıkıldıysanız yavaştan başka bir oyunlara bakarak zamanınızı geçirebilirsiniz. Çünkü burada bir vakitten sonra gerçekten sıkılacaksınız. Ben bu haberden sonra zaten hani oyuna oynar mıyım? Oynarım da ama bu kadar aktif değil. Bu kadar da çok hırs yaparak değil de artık keyif için bir görevlere yapayım ya da sohbet etmek için gelirim en fazla arkadaşlarımla. Ama dediğim gibi bu vakitten sonra sıkılıyorsunuz. Hayat bu. Bazı şeyler sıkıyor insanı. Bazı şeyler de bağlıyor. Bizi bağlayan şeyler zaten buradaki sohbet, muhabbettir. Aynı şekilde sizin de öyle olsun arkadaşlar. Bir şeyi körü körüne değil de bunun güzelliklerini sevdiğiniz için oynayın. Bu videomun nasıl amacını en başta söylemiştim zaten. Ayşe teyzemize armağan etmek istiyorum. Bu videonun da başlığını, onun ismini koyacağım. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Oyun hakkında videolar çekmeye, bilgilendirmeye devam edeceğim. Ama ne zamana kadar orasını Allah bilir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.